Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda DOT yani Polkadot'u ele aldım. Polkadot'un analizini çıkardım, teknik analizini yaptım. Destek ve direnç seviyelerini belirledim ve DOT'la ilgili hangi senaryolar bekliyor? Bariz bir gelişme görüyor musun? Görüyorum arkadaşlar. Bariz bir formasyon var ve çok güçlü bir formasyon. Sadece tek bir formasyon gösteriyor. Bu da bizim yapacağımız senaryoyu aslında söylüyor. Yani DOT'un nasıl bir senaryo izleyeceğini, nasıl bir grafik göstereceğini söylüyor. Ben bunu net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Bunu da hemen sizle paylaşmak istedim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şurada bariz bir belirgin şekilde yükselen üçgen formasyonumuz var. Yükselen üçgen formasyonumuz bize der ki yani bu trend veya grafik yükselecek. Ne kadar yükselecek? Bu yükselen üçgenin oluşturmuş olduğu derinlik kadarıyla yükselecek. Peki hemen bakalım. Şuradan görüyoruz yükselen üçgen formasyonumuzu. Ne kadar yükselecek? Öncelikle şu aralığımızı belirleyelim. 14.74'ten 18.40'a kadar. Yani 4 ya da 3.70 gibi bir öncelikli şurası bir yükselim gösterecek. Yani 18.400'ün üzerine eklediğimiz zaman 3.70'i yani 22.100 seviyelerini ilk aşamada bize göstereceğini sinyalini veriyor. Peki ikinci aşamada ise 24.100'e geldi. Muhtemelen biraz düşebilir. 24'lerden 22 şu desteği görebilir ya da 20 seviyelerine tutunabilir. Daha sonra şu derinliği tamamlamasını öngörüyorum. Yani şu derinlik 12 seviyelerinde 12'den 18'e kadar bir yani 6 dolarlık bir tamamlaması gereken formasyon gereği var. Peki 18.500'ün üzerine 6 dolar eklersem yani 24.500 görmesi muhtemel. Sonraki göstereceği grafik bunu gösteriyor, bunu söylüyor bize bu formasyonumuz. Peki şimdi söyledik. Peki bunları neye dayanarak söyledim? Az önce açıkladım zaten arkadaşlar. Yani bundan sonra nasıl bir senaryo olacak? Öyle öngörüyorum. Formasyon gereği de bunu söylüyor bana. Şuradan bir yükselim olacak. Yani 19'a kadar gider. Geri destek seviyesini retest edebilir. Yani bir 18.400'leri retest yapar ya da 18.500. Şu an burası şu direncimiz 19.200 706 19.27 yani arkadaşlar. Buraya gelir, burayı kırar, geri retest yapabilir bu desteğimize.
Ardından yükselim yapabilir ya da direkt bu direnci de kırar, direkt yükselimini gerçekleştirir. Ne kadar yükselir? Az önce de söyledim zaten, 22.100 seviyelerine kadar yükselim görüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Söylediklerim ve söyleyeceklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim ve bildirimleri açık hale getirirseniz videolarımı anlık takip edebilirsiniz. Size bildirim gelir. Yayınladığım videoları hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.